Herkese merhaba. Buyukcekmece Belediyesi Mutfak Akademisi'nde bugün sizlerle birlikte Ramazan lezzetlerinden biri olan güllacı yapacağız. Güllaç için gerekli malzemelerimiz sekiz yaprak güllaç, bir buçuk litre süt, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı gül suyu, bir su bardağı dövülmüş ceviz. Üzerini süslemek için frambuaz. Güllacımıza öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. Daha sonra şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Sütümüz kaynamayacak. Şeker eriyene kadar altı kısık bir şekilde karıştıracağız. Sütümüz yeterince ısındı. Ocaktan alıyoruz ve içerisine gül suyumuzu ilave ediyoruz. Birazcık karıştırıyoruz. Şerbetimiz hazır. Öncelikle güllacımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Ve şu şekilde tepsimize alıyoruz. Bir kepçe sütümüzden alarak üst kısmı iyice ıslandıktan sonra bu şekilde katları döşüyoruz. dört yaprak güllacımızı sütlü şerbetimizle ıslattık ve cevizimizle ara katımızı döşüyoruz. Ardından kalan güllaç yapraklarımızı borcamımıza döşüyoruz. Güllaç yapraklarımızı şerbetimizle birlikte borcamımıza döşedik. sekiz katımız bitti ve kare kare dilimliyoruz.
Güllacımızı dilimledik. Bu aşamadan sonra artık süslemeye geçiyoruz. Arzu ederseniz sizler nar tanesi kullanabilirsiniz. Buzdolabında dört beş saat dinlendirdiğimiz güllacımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun.